Bir süpermarkette alışveriş yaparken biri kolumdan tutup böyle çekti. İsmail gel la benim oğlan seninle fotoğraf çekilecek dedi. Mert Bey'le alakalı konuşmak istemiyorum.
Alakalı. Öyle mi?
Yeşil Deniz benim artık yuvam gibi bir şey oldu. Yani on bir sene olacak. İsmail Hacıoğlu mesela çok yakın bir arkadaşım. İsmail dediklerinde kafamı çeviriyorum artık. Şaka yapmıyorum. Onu yani yan yana gezdiğimizde ona İsmail dediklerinde kafamı falan çeviriyorum. Diyor ki oğlum saçmalama çık artık rolden falan diyorum. <laughs> Mesela En-Nesyri'yi takımda hiç istemiyorum. Çocukken yaşadığım çok özel bir duygu var ve bunu ilk defa mesela şu anda size dile getireceğim. Sürekli oynamak istediğim, hiç bitmesini istediğim bir proje. Televizyon ünitemin en tepesinde ayakkabısı duruyor Coşkun Göğen'in.
Aa.
İlk sezonu çekerken gerçekten ilk sahneye çıktığımda elim ayağım titredi. Yeni ünlüler var, yeni oyuncular yok. Yeşil Deniz ve sonrası var. Çünkü ilk yapılan Yeşil Deniz. Balık tutmayı çok severim. Yani bence dört beş hatta bence on on beş gitsin yani gittiği yere kadar gitsin.
Evet.
Çocukların özellikle öldürülmediği bir dünya olsun yani başka hiçbir şey istemiyorum.
Herkese merhaba, Sormam Lazım programına hoş geldiniz. Ben Merve Yılmaz Oruç. Bugünkü konuğumuz Burak Serdar Şanal. Merhabalar, nasılsınız Burak Bey?
Teşekkür ederim Merve Hanım. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Yeşil Deniz'den başlayalım istiyorum sohbetimize.
Hı hı.
Ee, herkesin e, severek izlediği bir yapım.
Hı hı.
Ee, sizin kariyerinizde nasıl bir yerde duruyor Yeşil Deniz?
Yeşil Deniz benim için inanılmaz bir yerde. Yani Yeşil Deniz benim artık yuvam gibi bir şey oldu. Yani on bir sene olacak. iki bin on dörtte başlamıştık bu maceraya. Ee, Yeşil Deniz benim e, ikinci başrolüm hayatımdaki e, ve e, kendimi bulduğum bir, e, daha doğrusu memleketimi sonradan kes-, keşfetmiş gibi hissettiğim bir yer Yeşil Deniz. Yani o Yeşil Ova denen bir kasaba sanki gerçekten var ve ben oranın gerçekten vatandaşı gibi hissediyorum kendimi.
Çok kıymetli bu söylediğiniz.
Ee, çok çok güzel bir şey ama gerçekten hani biz bu kapı bu kadar hani seyircinin de bu kadar bize destek vereceğini tabii yola çıkarken e, bunu tahmin edemiyorsunuz haliyle, hani tutar mı, tutmaz mı, seyirci sever mi, sevmez mi vesaire. E, ama ben senaryoyu okuduğum ilk günden beri, e, ilk günden beri, ilk andan beri çok heyecanlı başlamıştım. Hala o heyecanımı yitirmediğim e, nadir işlerden biridir. Yani sürekli oynamak istediğim, hiç bitmesini istediğim bir proje.
Ee, şimdi önce televizyonda iki sezon değil mi oynamıştı?
Hı hı.
Ee, yıllar iki bin on dört iki bin on altı.
Doğrudur.
Orada aslında hikaye bir yerde noktalandı ve işte bitti gibiydi yani oradaki iki sezonda.
Hı hı.
Sonrasında ama bir ara var.
Hı hı.
Dijitale çekilene kadar, Yeşil Deniz Milenyum'a kadar.
Hı hı.
O tekrar başlama nasıl oldu? Ona nasıl karar verdiniz?
Yani aslında şöyle bir şey oldu. Ee, bizim o dönemde de bitmeyecekti aslında işimiz.
Hı.
Ve ikinci sezonun sonunda yetmiş beşinci bölümün sonunda e, İsmail kasabayı terk ediyor ama geri dönecekti aslında üçüncü sezon olarak.
Evet.
Ee, Sonra, e, orada, e, bitirme kararı alındı. E, yıllar sonra tabii, yedi sene sonra bu arada.
yedi yıl değil mi? Öyle bir ara var.
Tabii yedi sene sonra bu arada bize tekrar geldiğinde bizi bir heyecan bastı. Biz zaten bu arada yedi sene boyunca hiç kopmadık o Sadıçlar grubu olarak. Ee, ama senede en az iki üç kez bir evde toplanıp hep beraber bir dedikodumuzu yapmışızdır vesaire. Ya şu Yeşil Deniz keşke devam etseydi dediğimiz bir şeydi. Sonra gerçekten devam ediyor Yeşil Deniz tabii dediler. Biz şöyle olduk. Aynı tadı yakalayabilecek miyiz acaba?
Evet, onu soracaktım. Böyle bir endişe.
Seyirciyi yakalayabilecek miyiz acaba? Ya da işte unuttuğumuz bir şeyler var mı? Aa, şivemiz hala duruyor mu? Arkadaşlar bir oturup bir konuşsak mı falan diye bir heyecan yaptık biz böyle. O inanılmaz bir heyecan yaptık yani. Sonra e, ilk sezonu çekerken gerçekten ilk sahneye çıktığımda elim ayağım titredi. Çünkü bir şeyi sıfırdan çekmek var. Bir de yedi sene ara verdikten sonra aynı tadı yakalayamamaktan bir korkmak var. Yani gerçekten elimiz ayağımız titreyerek şöyle çıktık sete yani. İlk sahneden sonra dedim ki oh iyi ki be. İyi ki yani. Çok özlemişim çünkü. Yani dediğim gibi hiç bitmesini istiyoruz yani. O kadar keyifli bir iş.
Şey farkı var mı? Şimdi biri televizyon, diğeri dijital işiydi.
Hı hı.
Yani daha işte dijitalin dinamikleri daha farklıydı. Öyle bir fark oldu mu?
Hı hı. Oldu tabii ki. Yani şimdi e, tabii bu seyircinin çok hoşuna gitmiyor. <laughs> Neden gitmiyor? Şimdi biz e, senede ortalama otuz otuz beş bölüm çekiyorduk. E şimdi e, senede on bölüm çekiyoruz ve e, normalde iki saat yirmi dakika çekiyorduk.
on bir. Daha kısa.
Şu anda bir saatlik bölüm çekiyoruz. Ve on bölüm bir anda yüklendiği için e, seyirci çerez gibi yiyor <laughs> bölümleri ve hadi diğer sezon nerede diye. E, ama bizim için e, büyük bir rahatlık aslında. Çünkü aynı zamanda çekiyoruz bu arada. Yani e, dijitaldeyken de bir haftada çekiyoruz ama görüntülerimiz daha güzel. E, ama böyle gerçekten özene özene çekiyoruz. Daha güzel bir şey çıkarmaya çalışıyoruz ortaya ve başarılı olduğumuza da inanıyorum açıkçası. Ben kendim, e, ya bir insan kendini izlerken hiç e, kendi olmadığını düşünür mü? Ben düşünüyorum, biliyor musunuz? Yani oradakini gerçekten İsmail olarak düşünüyorum. Televizyon izlerken başka birini izlermiş gibi izliyorum böyle. Aa, ne olacak acaba? Bildiğim şeye bile kendim kaptırıp gidebiliyorum yani.
Ha ne güzel, kendinizi izliyorsunuz. Çoğu oyuncu kendisini izlemeyi sevmez. Hep öyle söylüyorlar.
Ya bu biraz değişik bir şey. Ben de ilk başta böyleydim bu arada ve sürekli kendimi eleştirirdim. Kendimi eleştirmekten izlemek istemezdim yani ilk başlarda. Ama sonra ben artık şeyi fark ettim yani biraz da karaktere bürünmekle alakalı herhalde. Buradan çok da ciddi bir şey söyleyeyim mi? Bir sürü üstadımız var ama hani karaktere bürünmekle de alakalı. Ben kendimi e, orada gerçekten İsmail'e kaptırmışım ve e, ve İsmail'i yaşamışım ki ben mesela kendimi izlediğimi hissetmiyorum. İsmail'i izliyorum ben.
İsmail'de en çok neyi seviyorsunuz o karakterde?
Çok saf, çok temiz, çok inanılmaz. Yani köylü kurnazı bir adam derler ya böyle hani. Köylü kurnazı olmaya çalışıyor ama yani ne kalbi, ne vicdanı, ne arkadaşları yani bizim ya benim daha doğrusu birçoğumuzun unuttuğu duyguları hatırlatan bir adam bence İsmail. Ee, ve bu arada keza Ege'nin insanı da e, çok samimi ve nettir. Yani mesela ben şunu çok iyi biliyorum. Yani bir gün e, bir süpermarkette alışveriş yaparken e, biri kolumdan tutup böyle çekti. İsmail gel la benim oğlan seninle fotoğraf çekilecek dedi. Ya o kadar samimiler. İsmail de böyle bir adam. Yani içinden hani bir Ali Cengiz oyunu çevirmeye çalışıyor sürekli. Dizide de öyle. Ya bir Ali Cengiz çevireyim de burayı kurtarayım diye düşünüyorum. Onu da beceremiyor. Çünkü o kadar hani yalanı söyleyebilen yalancıdır ya. Yalanı da söyleyemiyor. Yani o kadar saf ve temiz bir adam. O yüzden ya çok seviyorum İsmail'i. Ee, bir de bizim kalemimiz çok sağlam gerçekten. Ee, ben e, ya bir süre sonra o senaryoyu okumazsınız ya hani yani geneldir bu hani üç beş bölüm okursunuz sonra artık sadece kendi sahnelerinizi okursunuz. Ama bizim kalemimiz o kadar kuvvetli ki buradan Ali Kara'ya selam olsun. Ve e, onun yazdığı her senaryoyu böyle zevkle okurum. Yani evde canım sıkılıp bir hani başucu kitabı gibi okuyabilirim yani. Yani çok ya bu şu anda Cennetin Çocuklarını yazıyor, Gönül Dağı'nı yazıyor, Yeşil Deniz'i yazıyor, Modern Doğu Masallarını yazıyor ve her işinde de çok başarılı. Tabii senaryo konusunda özellikle okumaktan zevk aldığım, oynarken keyif aldığım e, ve beni de gerçekten e, bu role onun da çok yakıştırdığını kendi ağzından söylediği için e, ona da çok minnettarım. İyi ki var ya bu iş.
Evet, kesinlikle öyle. Peki sizce Yeşil Deniz neden bu kadar seviliyor?
Dediğim gibi unuttuğumuz duygular var. E, hep bir köye dönme vardır ya insanın hayatında. Ya keşke kendim yetir- yetiştirseydim o lahanayı. Keşke o salatalığı kendim yetiştirseydim. Bahçeden toplasaydım o domatesi dediğimiz yerde çekiyoruz zaten. Bu birincisi. İkincisi e, insanların gerçekten her şeyi parayla halledemeyeceğini e, bize öğreten, daha doğrusu ya aslında bildiğimiz ama unuttuğumuz bazı duyguları tekrar yaşattığı için bence Yeşil Deniz.
Bir de şey, insan, insanlar her zaman hep geçmişe özlem duyar. Şimdi bu dizide de biz, e, kaç, yirmi yıl öncesi mi, kaç yıl öncesine aslında gidiyoruz Milenyum'la birlikte.
Biz şu an iki bin yılını çekiyoruz.
Şu an değil mi? iki bin aslında şu, yani yirmi beş yıl öncesinde tekrar onun da bir etkisi olduğunu düşünüyorum ben ama bilmiyorum siz ne düşünürsünüz?
Evet, evet. Tabii. Tabii. Şeyde T R T'deyken de, T R T birdeyken de doksan altıda bırakmıştık.
doksanlı yıllar mıydı? Değil mi?
Tabii.
Evet.
Aradan dört sene geçmiş olarak Yeşil Deniz Milenyum olarak doksan dokuzda başladık. En son sezonumuzda da, üçüncü sezonumuzda da Milenyum'a girdik artık.
Hı hı.
iki bin, iki bin yılını kutladık.
Evet.
Yani o dönemler bir kere zaten çekerken de bu arada yani gerçekten hasretlik, evet geçmişe bir hasretimiz var. Neden? Çünkü şimdi artık her şey elimizin altında. Ee, benim çocukken yaşadığım çok özel bir duygu var. Ee, ve bunu ilk defa mesela şu anda size dile getireceğim. Böyle arkadaşlarım arasında falan, e, bazen konuşuyoruz. Neyi unutamıyorsun falan dediklerinde unutamadığım bir şey var benim doksanlı yıllara ait. Ee, benim en büyük keyif aldığım şey yılbaşı gecesi bir tane kola, bir kuru yemiş, ablamla aynı odada kalıyorduk. Ee, iki tane çekyat, <laughs> bir tane otuz yedi ekran televizyon ve ellerimizle hazırladığımız o perdelere takılan süsler. Yılbaşına biz ablamla öyle giderdik mesela ve otuz yedi ekranda Beyaz Şov'u beklerdik. Yani böyle Beyaz Şov'un karşısında böyle hadi bakalım o kuru yemiş, o kola şimdi açılacak falan diye.
Evet.
Yani bu, yani şu an dünyanın en güzel organizasyonunda olsam bile, e, o tadı hiçbir şekilde alamayacağım. Yani yılbaşında ne kadar güzel program yaparlarsa yapsınlar. Yani ablamla o süsleri perdeye, e, asarken ki o heyecanı ve o kolayı ne zaman açacağız?
O keyfi, değil mi?
Hani buzdolabında biraz daha mı kalsaydı falan. Ne bileyim annem babam içeride acaba, e, onlar ne izliyorlar? E, biz kendi odamıza çekilip böyle kendi ablamla bir de çok, e, güzel bir ilişkimiz vardı bizim çocukken. E, tabii şimdi yaşlar büyüdükçe evler ayrılıyor, işte hayatlar değişiyor vesaire.
Evet.
O dönemleri özlüyorum. Yani geçmişe dair evet bir hasretimiz var ki hatta şöyle bir şey de var. Yani siz de keza yaşıyorsunuzdur. Ne bileyim kestanenin, sobanın üstündeki kestaneyi, e, ne bileyim elma kabuklarını soyup mandalina kabuklarını soyup böyle eve bir koku versin deyip sobanın üstüne koymayı vesaire.
Evet.
Şimdi bunları biz çekerken yaşıyoruz. E, şimdi doksanlı yılları çektiğimiz için, doksanlı yılları çektik bu zamana kadar. E, çekerken bir de köy evleri hepsinde soba var gerçekten. E, orada doğalgaz vesaire yok.
Çok da güzel bir köy orası. Evet.
Evet çok güzel bir köy. Ve insanı da çok güzel bu arada. Yani o yüzden o duyguları yaşıyoruz. Bence seyirciye de yaşatıyoruz. Yani öyle bir özlemi hissettiriyoruz. Yani onlar da demek ki bunu özlüyorlar ve açıp gerçekten görmek istiyorlar böyle şeyleri.
Evet. Ee, birkaç hafta önce konuğumuz Mert Turak'tı.
Hı hı.
Ee, Mert Bey şöyle bir şey söyledi Yeşil Deniz'le alakalı.
Mert Bey'le alakalı konuşmak istemiyorum.
Öyle mi? Şey, <laughs> buraya bir müzik gireriz. <laughs> Heyecanlı bir şey. Ya şöyle söyledi, çok da hoşuma gitti. Sonra şöyle bir düşününce de aslında hak da verdim kendisine. Yeşil Deniz'de de bir mentordur dedi. Yani ondan, ondan sonra onun gibi diziler var ama dedi.
Hı hı.
Hatta işte Gönül Dağı'nı da konuştuk orada ama dedi Yeşil Deniz kıyas kabul etmez demişti.
Çok doğru.
Siz buna katılıyor musunuz diyeceğim.
Çok doğru. Yani şöyle bir şey. Ee, biz ya tabii ki daha önce de Ege işleri çekildi.
Tabii.
Ee, e, ama dediğim gibi mesela e, Yeşil Deniz kült bir iştir. Yani e, Yeşil Deniz ve sonrası var. Çünkü ilk yapılan Yeşil Deniz. Ben Gönül Dağı bu arada Yeşil Deniz'le kıyas kabul etmez. O kadar büyük konuşmayacağım ama e, genel olarak yani Gönül Dağı da çok saygıdeğer oyuncu arkadaşlarımızın, çok e, sevdiğimiz meslektaşlarımızın, keza yine Ali Kara'nın kalemi söylediğim gibi.
Hı hı.
E, ona da saygısızlık etmek istemem ama tabii ki başlangıcı biz yaptık. Yani ya Yeşil Deniz'den sonra esinlenilen bazı projeler var, evet.
Evet. Ama biz de diyoruz ki top noktada Yeşil Deniz. <laughs>
Ama bunu e, gerçekten Ali Kara'ya sorun. Kendisi de buradan e, izleyecektir. E, o da e, diyecektir ki Yeşil Deniz evet benim ilk çocuğum.
Sizin Yeşil Deniz'de en sevdiğiniz sahne?
Radyo sahnem. Radyo sahnelerim daha doğrusu. E, e, bazı monologlarım var. E, böyle çok e, radyoda tek başına bazen e, duygusal tiratları oluyor. Böyle e, seyirciyle konuştuğu, daha doğrusu dinleyenleriyle konuştuğu İsmail'in. En favori sahnelerim onlar, bir de e, özellikle Sadıçların bütün sahneleri. Yani biz dörtlü orada inanılmaz bir enerji yaşadık. Bu arada biz e, şöyle başlamadık bu işe. Biz üç başrol başladık bu işe. E, Burak Serdar Şanal, Öykü Çelik ve Melis Babadağ olarak başladık.
Evet. Çok gidenler, gelenler oldu aslında dizi.
E, aynen. Biz aslında böyle başlamıştık işe. Sonradan e, seyircinin de takdiriyle e, başroller e, İsmail ve arkadaşları, daha doğrusu Sadıçlar grubu oldu. Yani ve bu benim de oynarken en çok keyif aldığım şey bu oldu açıkçası.
Peki o zaman herkesin merak ettiği soruyu da sormak istiyorum.
Hı hı.
Yeni sezon. Gerçi şu an üçüncü sezon aslında daha yeni girdi.
Evet, evet.
Ama çoktan insanlar onu izledi ve bitirdi.
Evet.
Ee, var mı dördüncü sezon planı, devam etme planı?
Yani aslında bize ilk başta olmayacak denmişti ama şu anda da e, aksi durumlar konuşuluyor. dört de olur, beş de olur gibi konuşmalar var şu anda. Çünkü seyirci de çok istiyor. Ee, e, tabii de çok memnun bu durumdan. E, dolayısıyla biz de oynamaktan çok keyif alıyoruz. Yani dediğim gibi hani ya biz buradan gidiyoruz İzmir Ödemiş Birgi Köyü'ne. Sanki yani <laughs> memleket hasreti yaşarmış gibi böyle sezon başlasa da gitsek diye böyle milletin gözünün içine baktığım için. Ee, yani bence e, dört beş hatta bence on on beş gitsin yani gittiği yere kadar gitsin. Yeşil Deniz çünkü dediğim gibi hani siz az önce söylediniz. E, Mert demiş ya yaşlandık artık. E, sizin yaşlı halinizi de görmek istiyoruz demişler.
Evet.
E, bizim yaşlı halimizi de görsünler. Biz de yaşlanalım yani. Bu dizide gerçekten neden bir arka sokaklar olmayalım diye.
O gerçekten kaç yirminci sezon, yirmi yıl oldu.
<laughs>
Bu arada sizin bir Arka Sokaklar şeyiniz var mıydı?
Var evet. iki bin yedi galiba.
Değil mi?
iki bin yedi ya da iki bin sekiz olması lazım evet. Orada da oynadım. Bir dönem bir altı bölüm falan oynadım.
Oynadınız. Yeşil Deniz'le alakalı mesajlar alıyor musunuz?
Çok.
Çok yani, e, yani özellikle son dönem daha yeni yayınlandık ama iki günde bitti. Bir günde bitti. Yani on saat boyunca hiç televizyonun karşısına kalkmadım. Tamamını izledim.
Ama peş peşe.
Yeni sezon ne zaman? İsmail, şş, yine yapmışsın yapacağını. <laughs> Ya o kadar çok geliyor ki.
Gerçekten herkes de böyle İsmail, İsmail hep öyle mi size sesleniyorlar?
Evet, İs- İsmail gerçekten. Ben bu arada bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten İsmail Hacıoğlu mesela çok yakın bir arkadaşım. İsmail dediklerinde kafamı çeviriyorum artık. Şaka yapmıyorum. Onu yan, yan yana gezdiğimizde ona İsmail dediklerinde kafamı falan çeviriyorum. Diyor ki oğlum saçmalama çık artık rolden falan diyor. <laughs>
O kadar üzerinize yapıştı ama gerçekten keyifli.
Aynen. Hı hı.
Umarım da dediğiniz gibi devamı da gelir.
İnşallah.
Ee, şimdi vizyona girecek olan da bir filminiz var.
Hı hı.
Fragmanlarını izledik. E, Mitoloji Mafyası. Biraz onu da konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Böyle kısaca konusundan, rolünüzden bahseder misiniz?
Eee, şimdi absürt, evet evet absürt bir komedi.
Yine eğlenceli bir iş. Biraz absürt.
Ee, Orçun Benli yönetmen. Ee, çok da böyle hani absürt komediden çok iyi anlayan, böyle hani mizahı çok kuvvetli bir yönetmendir kendisi. Buradan ona selam olsun. Bu arada herkesi de e, ciddi manada böyle övmeden geçemeyeceğim ama gerçekten ben şanslı bir adamım yani. Çok güzel insanlarla çalışmak nasip oldu hep.
Ha, ne güzel.
Ee, Mitoloji Mafyası'nda iki tane hırsızı oynuyoruz aslında biz. Ee, Anıl Çelik'le birlikte. Ee, ve e, çok bulaşılmaması gereken hani böyle mafyatik bir e, abimize, Al Capone Kerim, ona bulaşıyoruz. O da Nuri Alço.
Evet. <laughs>
<laughs> Yani Yeşilçam'ın çok değerli sanatçılarıyla oynadık bu arada. Eray Özbal, e, Coşkun Göğen, işte e, ve cidden bazen işte çocukken hep düşündüğümüz böyle hani bir televizyonu açıp ya oyunculuk belki aklın ucundan bile geçmezken onları izlediğiniz insanlarla bir araya gelmek çok ayrı bir keyif bu arada.
Evet.
Ve o insanlarla bir arada olmak bizim için gerçekten böyle bir heyecan vericiydi. Anıl'la beraber biz giydiği e, ayakkabıların birini e, Anıl aldı, filmde çektiği, birini ben. Benim şu anda e, televizyon ünitemin en tepesinde ayakkabısı duruyor Coşkun Göğen'in. E, film bit-, film çekimleri bittikten sonra çıkarsana abi ayakkabıları deyip imzalattık ayakkabıları ve oraya koyduk yani.
Bu film sırasında mı oldu?
Böyle o kadar. Böyle her filmden veya her diziden benim bu arada şeyim vardır, koleksiyonum vardır. Yani atıyorum evde bir tablo vardır mesela.
A, öyle mi?
Ee, Avrupa Avrupa'da Can vardı mesela. Can'ın bir evinde bir aksesuar vardı. Çok sevdiğim. Ee, sanat yönetmenine de söyle-, söylemiştim o dönemde. Dedim ki dizi biter bitmez ben çok güzel bir şey alacağım buradan, haberiniz olsun dedim. Hep böyle çünkü biriktiriyorum gerçekten yani. Şu an on altı proje oldu galiba totalde. Yani hepsinden bir tane e, evet bir hatıram var ama böyle görünebilir.
Böyle hatıra saklarsınız evinizde, öyle mi?
Yani evi de evin bir yerine koyulabilecek bir şey. Anıl'la beraber de onun kararını öyle aldık. Dedik ki Coşkun Göğen'in ayakkabılarını alacağız. <laughs>
A, güzel. Evet, gerçekten orada da o Yeşilçam'dan o efsaneleri görünce o da insanda merak uyandırıyor.
Hı hı.
Bir de şimdi içerisinde absürt komedi diyorsunuz. O isimleri aklımıza gelince Yeşilçam'da kötü karakterler, o yüzden de bir merak uyandırıyor.
<chuckles> Tabii. Ya bir kere şöyle, şöyle söyleyeyim. Bereket heykelinin içinden Coşkun çıkıyor. Yani <chuckles> hani bu Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir şey yani.
Evet.
E, çok keyifliydi onlarla çalışmak.
Hımm.
İlker Aksum'la zaten Yeşil Deniz'de de çalışıyoruz. Orada da çalıştık. Mustafa Üstündağ'la. Ya çok güzel bir kadromuz vardı. Çok keyifli.
Hımm. Ne zaman çekmiştiniz onu?
Biz onu yaklaşık bir sene olacak.
Hı.
Bir, yani sekiz, sekiz ay, dokuz ay önce falan çektik yani. Bir sene olacak. Ee, montajı, miksajı, editi vesairesi bitti. Biz kendi aramızda izleme yaptık. Aslında, e, vizyona girmiş olması gerekiyordu ama muhtemelen bir iki, e, zaten Orçun Hoca birkaç bir şeyleri düzenlemem gerekiyor dedikten sonra vizyon tarihi değişti ama şu anda ben de bilmiyorum ne zaman yayına girecek ama yakın zamanda inşallah hep beraber izleyeceğiz.
Hı hı. Siz nasıl buldunuz izleyince filmi?
Emm, nasıl söyleyebilirim? Her işin farklı bir tadı var ya, böyle atıyorum Avrupa Avrupa başka bir tattı, Yeşil Deniz başka bir tat. Burada başka bir lezzet var yani. Bilmiyorum, seyircinin takdirine bırakıyorum. Burada ben şimdi yaptığım işleri övmekten, eee, <chuckles> çok da böyle...
Bir izleyici olarak.
Ama yaptığım işlerle hep gurur duyan bir insan olduğum için böyle bu da çok normal geliyor bana. Yaptığım her işle gerçekten gurur duyuyorum. Böyle hani bazen şansa, bazen, eee, ya bu iş olur mu acaba diye düşündüğüm işlerden o kadar güzel şeyler çıktı ki. Yani o yüzden hep gurur duyarak anlatıyorum. Kusura bakmayın yani.
<chuckles> Olur mu öyle şey? Doğru söylüyorsunuz. Bu arada Avrupa Avrupa'dan bahsettiniz. Hatta onun da böyle birkaç kısa kesitini izledim.
Hı hı. Hı hı.
Çok keyifli. O da şu an öyle sitcom, sitcom tarzı yok.
Sitcom hiç yok artık. Yani sitcom ama mecburen yok bu arada. Yani biz doksan bir bölüm çektik. Bir bölüm seksen beş dakikaydı. Yani bir insanı seksen beş dakika boyunca güldürebilirim diye bir iddiaya giremem ben. Yani evet, yok seksen beş dakika yeterliydi ama.
Ama o zamanlar o izleniyordu gayet de keyifle. Ha, şimdi diyorsunuz ki anladım.
<chuckles> Şu anda yüz altmış dakikaya çıktığı için şimdi seksen beş çarpı iki, yani yüz altmış dakika boyunca bir insanı nasıl güldürebilirsiniz? Yani sitcom artık çok zor.
Beğendiğiniz isimler var mı kız erkek oyunculardan?
Tabii ki var. Ee, yani sayabileceğim çok fazla insan var. Bir kere kendi partnerlerimi sayabilirim yani size. Yani en baştan, yani en yakınımdan başlayayım. Mert Turak, e, Burak Alkaş, Ali Barkın. Oradan Haluk Bilginer'e, Şener Şen'e kadar varırız yani. Ben bayağı çok çok beğendiğim oyuncular var. Yani son dönemde yeni oyunculardan beğendiğiniz var mı derseniz yok.
Yok.
<chuckles> Bence yeni oyuncular yok zaten yani.
Peki, e, e,
Yeni ünlüler var.
Yeni ünlü. Evet, öyle bir ayrımı da yapıyor sektör.
Yeni oyuncular yok bizde. Bizde yeni ünlüler var. Vallahi. Yani ha influencer ha oyuncu fark eden bir şey yok. Onlar tanıdık sadece. Bizde oyunculuk çok çünkü farklı bir yerde.
Evet.
Yani biz Shakespeare'i vesairesini okuyarak ben e, keza kendim de öyle. Ben de mesela bilgisayar mühendisliği okudum ama aynı zamanda e, Shakespeare'i İngilizce oynayıp e, Amerika'dan burs alıp Amerika'da ben bu işi okudum. Yani biz bunu yaparak, öğrenerek, sahnenin tozunu attırarak geldik. Yani böyle iki tane video çekip TikTok yapıp da gelmedik buralara. O yüzden yeni ünlüler var, yeni oyuncular yok.
Evet. Ama işte bu buna da bakıyorlar şimdi işte bu videolar falan dediğinizde sosyal medyadaki takipçi sayılarına bakıyorlar. İşte buradan e, yapımcılar.
Hı hı.
E, bu da çok eleştirildi hatta sektörde. Takipçi sayısına bakılıp oyuncu mu seçilir? İşte bu oyuncular başrol oynuyorlar ve çok ciddi paralar kazandığı söyleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyoruz yani en azından ben bilmiyorum ama hep bunlar konuşuluyor. Bununla ilgili bir düşünceniz var mı? Böyle midir gerçekten?
Yani şimdi böyle gerçekten bu arada ama şimdi yapımcı hiç olmadım.
Yani
Ama olursam belki ben de böyle düşünürüm. Bilmiyorum ki. Yani sonuç olarak şöyle bir şey var. Ben nereden, e, bu sonuç olarak ticari bir yatırım baktığınız zaman.
tabii.
E, ben e, bir oyuncudan değil de influencer'dan daha çok para kazanacaksam ona yatırım yaparım. Ya burada ticari bakmak lazım. Hatta bizim açımızdan baktığınızda az önce söylediğim şey hala arkasındayım. Yeni ünlüler var, yeni oyuncular yok. Yani dolayısıyla e, bilmiyorum. Yani orada bulunmak lazım. Yani kimseyi yadırgamıyorum ama e, tabii ki e, şimdi şöyle bir e, sistem var.
Anlıyorum.
E, hep vardı zaten böyle bir sistem ama yakışıklı çocuk, e, güzel kadın, eyvallah.
Evet.
Etrafında sağlam oyuncularla onların oyunculuğunu kapatmaya çalışıyorlar. E, bu sistem hep devam edecek bu arada. Sonuç olarak onlar da biz de öyle başladık bu arada. Baktığınız zaman ben de şimdi yirmi iki yaşında Haluk Bilginer kadar deneyimliyim diyemem tabii ki yani. İlk başrolümü yirmi iki yaşında aldım ben de. Etrafımdaki sağlam oyunculardan da güç aldım. Bu herkes için geçerli bu arada.
Şu anda T V için bir görüştüğünüz bir proje ya da işte olacak bir şey var mıdır?
Gerçekten okumaktan da keyif aldığım e, bir iki proje ve görüştüğüm, daha önce de çalıştığım firmalardan güzel teklifler var.
Öyle mi?
Onları değerlendirme aşamasındayız. Ve e, bu projelerin tamamı da hepsi ulusal. Şu anda hiç dijital bir proje yok.
Hı, okuyorsunuz ama henüz karar vermedim.
Yani önümde evet. Karar verdik. Şartlarda anlaşabilirsek.
Öyle mi? Aa, peki şunu merak ediyorum.
<chuckles>
Şimdi genelde, genel diyorum bunu, iyi çocuk roller, değil mi size gelenler? Geneli öyle. Ee, yine bu tarz bir rol mü? Ya da mesela bunun üzerinize de yapıştığını düşünüyor musunuz?
Eee, değil aslında. Mesela Kimse Bilmez'den bahsettiniz ya.
Tamam, orada evet. Doğru, orada bir...
Tamam, bu da bu da bu da o tarz bir şey.
Hmm.
<chuckles> Yani, eee, tam tersi ters köşe bir karakter. Okuduğum karakterler. Şu anda hiç, eee, Ama şöyle bir şey söyleyeceğim bu arada. Mesela pilotu oynarken, pilot psikopat bir karakterdi ama seyirci tarafından en çok sevilen karakter oldu.
Sevildi.
Yani, e, dolayısıyla ya benim içimdeki o sevecenlik demek ki seyirciye değişik bir şekilde, ya bu adamdan mafya da olsa işte bu kadar olur diyebilirler yani. <laughs> Hani böyle sevimli bir mafya çıkıyor demek ki. Yani sev-, sevimli bir şey çıkıyor ki insanlar seviyorlar. Aslında kötü adam baktığınız zaman. Ya biz anti kahraman diyoruz ama gerçekten güzel bir anti kahraman. Yani seyirciye de demek ki o şekilde yansıyor. Çünkü ben senaristte de daha önce işte pilot oynarken e, Hasan Burak Kayacı'ya şey, şunu söylemiştim.
Evet.
E, demiştim ki Hasan biraz komediye kaçmadık mı sanki dedim. Abi sen bize o enerjiyi veriyorsun biliyor musun dedi. <laughs> Yani seni izledikçe öyle yazasımız geliyor falan dedi.
A! Hımm.
O yüzden demek ki enerji ekrana o şekilde geçiyor.
Evet. Kimse bilmez derken aklıma şey geldi. Emm, Kerem Cem'le söylediğiniz şarkı.
Hı hı.
Ne güzel söylemişsiniz Gesi Bağları'nı. Dün iz- birkaç kere izledim.
Ya.
Sonrasında başka da söylüyorsunuz ama başka videolarınız da çıktı önüme. Müzikle bir alakanız var mı yoksa ne?
Hiç yok. Yani hiç olmadı. Ya aslında şeyde e, Kerem'le de bak Kerem de çok sevdiğim bir abimdir, arkadaşımdır, canımdır. E, o karavanda e, böyle misafir ağırlamayı çok seviyordu. Dedi ki kayda alalım mı dedi. Yayınlamayacakmış gibi. İyi dedim, bir şey söyleyeceğim. Dedim ki ben şu türküyü çok severim ama dedim ki sözlerini bilmiyorum. Gerçekten tam olarak bilmiyorum.
Evet, öyle bir konuşması da var.
Elimde telefonla zaten söylüyorum falan böyle. Ee, dolayısıyla öyle bir şey çektik. Çok da sevildi, çok da beğenildi, çok da dinlendi. Böyle e, müzisyen olmak yani çok isterdim bu arada.
Evet.
Yani ya daha doğrusu insan hani belli bir atıyorum zamanım olsa da keşke hani piyano da çalsam, gitar da çalsam, onu da yapsam, bunu da yapsam, motosiklet de kullansam, ne bileyim işte şunu da yapsam falan donanımımı arttırabilsem ama ya müzikle tabii oyunculukla uğraştığın zaman müzikle uğraşmak biraz daha zor.
Var mıdır başka uğraşlarınız? Şimdi oyunculuk sizin hem mesleğiniz hem de severek yapıyorsunuz anladığım kadarıyla ama böyle başka uğraşlarınız, hobileriniz var mıdır?
Evet. Var, var. Emm, eee, bir kere şeyi çok severim. Emm, balık tutmayı çok severim. Bu arada ciddiyim. Daha önce, eee, mesela Beykoz civarında beni herkes tanırdı. Ciddi manada söylüyorum. Böyle ya bu oyuncu değil mi falan deyip böyle evet evet abi bana hep benzetiyorlar falan deyip oltamı salladığımı biliyorum. <chuckles> O yüzden böyle şimdi kendi naçizane bir teknem var. Balık tutmayı çok severim.
A!
Eee, denizin üstünde olmayı çok seviyorum.
Güzel.
Bir kere suyu çok severim. Yaz kış bu arada. Yani, eee, yani yarın hava böyle ufacık bir güneş görsün ben direkt tekneye koşarım hemen. Eee, sonrasında şey var, e, çiçek. Sıfırdan ama tohumdan yetiştirmeyi çok severim. Böyle, e, hobi bahçem, böyle bir Şile taraflarında bir hobi bahçem.
Var mı?
Evimde, balkonumda bile, yani atıyorum bir şeyin çekirdeğini, atıyorum limon ağacıysa o limon gerçekten kabuğu da inceyse falan onun çekirdeğini kesin alırım ben oradan.
Allah Allah.
<chuckles> Tabii toprağın bir yerine basarım yani.
Şimdi yeni bir yıla da gireceğiz aslında. Çok az kaldı. Ne, nasıl geçti ya iki bin yirmi beş? Çok hızlı geçti sanki. Gerçi son zamanlarda yıllar hep hızlı geçiyor bana. Bilmiyorum size de öyle geçiyor mu? Ya da belli bir yaştan sonra mı ya da öyle gidiyor?
Yani evet, onu söyleyecektim ben de.
Öyle mi? <laughs>
Yani şimdi ben on sekiz yaşıma ehliyet alacağım diye dört yüz gün saymıştım. Sanki dün gibi. Bugün otuz sekize <laughs> gün sayıyorum. Artık on sekiz nerede, otuz sekiz nerede yani. E, dolayısıyla evet, ama otuzdan sonra daha hızlı geçiyormuş.
Zaman çabuk geçiyor.
kırktan sonra daha hızlı geçiyor diyorlar. Bilmiyorum elliden sonra neler yaşayacağız.
Gelince göreceğiz onu. iki bin yirmi altı için bir dileğiniz, kendiniz için, dünya için. Belki de Fenerbahçe için.
Vallahi.
Bilemiyorum. <laughs>
<laughs> Fenerbahçe için çok şey dilemek istiyorum.
Ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali?
Valla Fenerbahçe için çok şey dilemek istiyorum.
Siz
Şu anda e, gidişattan aşırı memnun değilim. Saadettin Saran'dan çok memnunum açıkçası. E, Tedesco'yla da alakam.
Tedesco'yu mu sevmiyorsunuz?
Tedesco da bence çok sempatik ve e, Mourinho'dan otuz kat daha kıymetli benim gözümde. E, sadece takımın daha birbirine uyum sağlaması gereken bir zaman o takım ruhunu tam olarak yakalayabildiğimizi düşünmüyorum.
Evet.
Ee, mesela En-Nesyri'yi takımda hiç istemiyorum. Buradan Saadettin Başkanım.
Duyurulur.
<laughs> Ya En-Nesyri kızma bana.
<laughs>
Sen de yani <laughs> Türkçeyi çok iyi bilmiyorsun Allah'tan.
Bu konuda yalnız değilsiniz bence.
<laughs> Yani.
En-Nesyri'yi kimse istemiyor.
<laughs> Onun dışında iki bin yirmi altıda ülkem için çok güzel bir şey istiyorum.
<laughs> Gol atmasına rağmen.
Refah istiyorum. Kendi ülkemde insanları artık mutlu görmek istiyorum iki bin yirmi altıda. İnşallah bir Ocak'tan sonra mutlu bir, e, ülke olarak çok sağlam ayakta dururuz. Dünya için de sadece şunu istiyorum gerçekten. E, bu arada hani Gazze, Filistin vesaire bir sürü olayımız var ya.
Evet.
Çocukların özellikle öldürülmediği bir dünya olsun yani. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Evet, keşke.
Yani.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.